altmış sekiz abonem var. Her geçen gün de azalıyor, inanır mısın? Artmıyor bir türlü.
Production.
Selamünaleyküm. Niyetimiz arsak vermek değil, çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil, define aramak değil, defineyi bulmak değil. Hiçbir şeye zarar vermeyeceğiz, hiçbir şey çalıp çırpmayacağız, döküp kırmayacağız. Sadece Allah-u Teala
Ruhlar aleminden Ferruh, ruhlar aleminden Ferruh. Geldin mi?
Ha geldi geldi, on sekiz kırk beş uçağıyla geldi.
Abi benim bir teklifim anam geliyor tamam. Ay!
Ay çektim.
Ay!
Kapının anahtarının üzerinden unutmuşsunuz. Acil bir giriş yaptım, kusura bakmayın. Varsa ücreti mukabilinde birkaç sigara rica edecektim.
Ya anam buradayım ben, görmüyor musun?
Mi gezeceğiz?
Evet evet. Şimdi arkadaşlar
Parabolikle sesleneceğiz.
Kim benim şeyimi çaldı lan, Strong Flashlight'ımı?
Yani
Üç tane mi ekledin? Her üç tane ekledim, bir tane eklemedim, onu da ben alamadım. Anasını.
<laughs>
Nankör şerefsizler.
Öteki
Alçak!
Hello, hello. Are you disco? Are you cola? Dil de biliyor pezevenk.
Nerede? Info verin.
Konya yolundayım.
Show us.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Aa geldi geldi.
Evet. Ayağım acıyor.
Bomba çözmez mi?
Yok.
Hayır hayır.
elli iki vurmuşum buna.
Allah.
Ağam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Zaten şurada toplasan altmış sekiz abonem var.
Kaptanımız konuş kaptan.
Her geçen gün de azalıyor, inanır mısın? Artmıyor bir türlü. Gelenler oluyor, gidenler oluyor.
Ban yapacaksın.
Artıramıyoruz. Banlıyoruz ya, sus!
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Edildi bana. Sonra rush bir.
Bir tane elli
Aa, aa, aa. Şu M dört deneyelim. Evet, M dört biraz daha iyi.
Ben de M dörde mi geçsem diyorum ya.
O ne demek ya? Ne C T'de şey mi, A K mi kullanıyorsun?
A
Ne kadar komik. James Williams. Okay, uh, show yourself.
Right.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle kanalımın ilk videosunu çekiyorum.
Yere attım yanlışlıkla. Ya koru beni, koru beni. Haçat.
Bana para ver, bana para ver.
Bir adam duvardan çıkıp <laughs> diye birini
Ne amına kodum kedisi?
Abi full geri de Didem geri de oyna kız. Geri.
Abla.
Oldu kavga. Ay güzel silah mı var?
Nasıl taktiği buradayım?
Ya Rabbim bin şükür. Didem bir tükür de uykum açılsın <laughs> suratıma. Tükürür müsün lütfen?
Yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş.
Tüküreyim mi?
Oha Halit abi. <laughs> Yazacak hali yok ya Doğukan.
Ay İpek abla alnına yazsan ya sürekli kodları değiştire değiştire ne eğleniriz kız.
Canım ben senin billboardun muyum? Yanlış anlamazsan.
İpek abla alnına reklam verebiliyor muyuz?
Canım kaldı ya.
Şunu bir atarsan.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Direkt yok ben vuracağım onu, at sen.
Beni korumazsanız yine ölürüm bak.
Ben koruyorum abla, sen git.
Sağ boş. Aşağı.
Abla çekil kendini yakma hadi.
Um, me and my mates have been taking turns to lead uh, HIIT sessions over video calls every day. So.
Wow. Yes. You must be getting a lot stronger if you've been doing like HIIT every day.
Uh, I guess so. I haven't really put it to the test, but.
Drop and give me twenty.
You you mean what right now?
Şaka yapıyorsun.
Yeah.
Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed.
Flash'ım var. Attım. What?
Kim götümü elledi benim? Hangi?
Yakın solum olabilir. Öldü solum. Biri atladı ya. Bir dakika. Sağına soluna dikkat et. Ay bunlar da çok yavaş oynuyor öf. Abi.
Merhabalar herkese, Beta karşınızda.
Ananı avradını.
Siktir. Orospu çocuğu.
Dört kişi, dört kişi, dört, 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 üç değil dört.
Selam aleyküm. Aleyküm selam.
Ne yaptın? O da gördün mü bak. <laughs> O sen misin o salak. Lan dur. Flashsız pikleme vurur bak ha. Flashsız pikleme vurur bak ha.
Ya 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 birinci bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Sen sen salaksın. Yeah.
Bir dakika abi.
Amına koyayım S T V'ye dönmüş. Küfretme işte.
Normalde ben ısınmıyorum. Alt taba atıyorum <laughs> o yüzden. Ama ve lakin kullansam. Evet ben aşağıya uçtum. Kendine çok iyi bak. Çıkacak mı? <laughs> Ben
şu birlikte yola çıktığım arkadaşlarıma bak.
Bye. Ha, tamam. Okay. Short çok kalabalık. Lovum deyip bombayla kila.
Geç kardeşim geç geç. Beni dinleme geç.
Vur oğlum ekoları.
Biz de vuralım.
Taksi lazımdır abi.
Olsam oynayalım onlara, flash atıyorum. Ay!
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun?
Bu ne? Bir tane daha varmış.
Hadi ben yatıyorum.